فأولئك هم الظالمون. للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام.
Antalya'mızda Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ismiyle başlayıp Hazreti Peygamber Efendimiz'e ve ondan sonraki onun mirasını devam ettiren bütün alimlerimizin elhamdülillah isimleri vardı Antalya'da. Ancak bir tane isim eksikti. Yani Hazreti Ali Camii, Hazreti Ali ismi adında ben Antalya'da hatırlamıyorum, bir camimiz yoktu. Bu camimizin banileri ve dernek başkanımız da bu ismi teklif ettiğimizde memnuniyetle dediler ve elhamdülillah Antalya'da Hazreti Ali Camimiz de dahil olmak üzere o peygamberleri izam efendilerimiz ve İslam alimlerinin isimleri tamamlanmış oldu.
Bu bölgede güzel işler yapılıyor, camiler yapılıyor, Kur'an kursları yapılıyor. Belediyemizin güzel hizmetleri var camilerimize karşı. Onlara da şu anda huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Camilerimizin temizliği adına, bahçe düzenlemeleri adına, eksiklerini gidermeleri adına gerçekten bize büyük destek veriyorlar. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Allah hepinizden razı olsun.
Camileri yapmak elbette ki çok çok önemli ama çok önemli başka bir şey var. Ben hep onun üzerinde duruyorum. O da cemaati buraya getirebilmektir ve bu camileri cemaatle süsleyebilmektir. Bizde son zamanlarda çok yanlış bir algı, özellikle şöyle son 50-60 yıla bakarsak, camiler hep cuma günleri kullanılan, işte günün belli vakitlerinde de belli bir yaşın üzerindeki kimselerin gidip geldiği mekanlar. Ne gerek var canım? Cemaatle namaz kılmaya kendi başınıza da kılarsınız. Birinde bir sevap alırsınız, ötekinde 27 sevap. Değerli arkadaşlar, bu işin özünün, bu işin hakikatinin Bizim dinimizde, bizim peygamberimizin anlattığı, bize anlattığı ahlakta böyle olmadığını görüyoruz. Camiler günün beş vakti mahalledeki namaz kılmakla yükümlü olan insanların toplandıkları, bir araya geldikleri, hep birlikte bir olan Allah'ı zikrettikleri mekanlardır. Şimdi bakıyoruz gerçekten, şimdi içeriye de gireceksiniz. Yumuşacık halıların üzerinde secde etmenin güzelliği. Karşınıza bakacaksınız muhteşem çiniler. Ve burada bakıyorsunuz binanın dışı mermerler, bunların hepsi çok güzel. Ama İslam'ın ilk mescitlerine baktığınız zaman o ilk mescitlerin tabanı topraktı. Halı bile yoktu üzerinde, seccade bile yoktu. Direkleri hurma kütükleriydi. Üzeri de değerli arkadaşlar hurma dallarıyla, hurma yapraklarıyla örtülüydü. Allah Resulü uzunca bir süre irad ettiği hutbelerini bir hurma kütüğünün üzerinde irad etmişti. Muhteşem çinilerden ya da sedef kakmalardan minberleri olan ya da son derece güzel işçiliklere sahip kürsüleri ve mihrapları olan yerler değildi. Ama orada müminler günün beş vakti Allah Resulü'nün sahabe-i kiramın önderliğinde namaza duruyorlardı. Hanımlarımız da o camilerde, hanım müminler de, mümineler de, o kardeşlerimiz de yine erkeklerin arkasında kendilerine hazırlanan mahalde ibadetlerini yapıyorlardı. İnşallah bu yanlış algıyı da nasıl bu güzel camiyi hep birlikte inşa ettiysek, mahallelerimizde bunun üzerinde durarak bu yanlış algıyı da ortadan kaldıralım ve camilerin içerisini günün beş vakti cemaatlerle dolduralım.
Ya Allah, bismillah. Allah hayırlı mübarek etsin. İçini dolu etsin inşallah.